Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Ee, şu anda sizlere arkadaşlar ufak bir kısa video çekeceğim. Bu bir site tanıtımı olduğu için <clears throat> size bir taktik veremiyorum. Bu yüzden bu video birazcık kısa olacak. Öncelikle arkadaşlar Telegram grubumuz iki yüz doksan kişi oldu. Ee, katılan herkese teşekkür ederim. Benimle birebir iletişim kurmak ve her şeyden haberdar olmak için, güncel sitelerden haberdar olmak için Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bu sitemizin adı Atom Bank. Atom Bank isimli site e, bize ne sunuyor? Önce size onu anlatayım. Arkadaşlar birçok yatırım sitesi biliyorsunuz ki çok yüksek karlar sunuyor. Mesela bir günde iki katı, işte yirmi dört saatte yüzde yirmi beş falan filan böyle şeyler var. Piyasada böyle saçma salak siteler dolanıyor arkadaşlar. Bunların da birçoğu güvenilir, güvenilir olmayan ve riskli siteler. Bunları biliyorsunuz zaten, pek anlatmaya gerek yok. Şimdi bu site arkadaşlar nasıl işliyor? Size önce bundan bahsedeyim. Bu site bir bankacılık sitesi. Siz buraya yatırım yaptığınız zaman arkadaşlar sizin paranız, e, site sahipleri tarafından, site yöneticileri tarafından değerlendiriliyor borsada ve farklı yerlerde de olabilir. Bunu bilemiyoruz tabii ki. E, paranız değerlendiriliyor ve size arkadaşlar bu paranın, yatırdığınız paranın yüzde birini her gün ödüyorlar arkadaşlar. Ve üç yüz gün boyunca paranızın yüzde birini almaya devam ediyorsunuz. Yani bu ne demek arkadaşlar? Siz yüz dolar yatırdıysanız siteye her gün bir dolar bir dolar kazanacaksınız ve toplamda üç yüz dolar kazanacaksınız bir yılın sonunda arkadaşlar. Bir yıl bile değil, tam bir yıl değil. on ay. on ayın sonunda arkadaşlar üç yüz dolar kazanıyorsunuz. Paranız üçe katlanıyor ve arkadaşlar, ee, oldukça güvenli bir sistem. Çünkü bayağı uzun süredir açık. Ne zamandır açık? Ee, şurada gözüküyor mu? Ee, burada güncel tarih yazıyor. Burada bir yerde arkadaşlar yaklaşık beş aydır falan açık. Ee, ve ödemelerini düzenli yapıyor. Ve bu böyle de bir site saadet zinciri kurmuş olsa bile daha avantajlı arkadaşlar. Neden daha avantajlı? Bundan bahsedeyim bir de. Çünkü arkadaşlar siteye yatırabileceğiniz tutar belli. Ee, yani yüksek yatırımlar dönüyor. Açıkça söyleyeyim. Yüksek yatırımlar döndüğü için arkadaşlar siz ne kadar, e, az yatırırsanız yatırın sizin paranız ödenecek. Çünkü şöyle bir olay var arkadaşlar. Siz paranızı yatırıyorsunuz. Bundan zaman bir zaman sonra siz paranızı kâra geçmeye başladığınız zaman yeni yatırımcılar geliyor. Onlar siteye para yatırıyor. Onların paralarını bile size verse zaten ödemesini yapmaya devam eder bu site. Rahat iki üç yıl. Ki kaldı ki site parayı değerlendiriyor ve size bunu böyle bir ödeme sağlıyor. Bu da çok güzel bir olanak arkadaşlar. Şimdi siteye kayıt olurken, e, partner kısmına şu Mücahit yazarsınız arkadaşlar. Benim referansım olursunuz. E, can, yazmazsanız da canınız sağ olsun. Buradan doldurma bakiyesi diyerek arkadaşlar yatırım sağlayabiliyoruz. Şimdi bakın Perfect Money, Payeer, Bitcoin, Litecoin, yani altcoin'lerin hepsi var neredeyse.
Bunlarla yatırım sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir doların üstünde bir bakiye ekleyin diyor. Yani minimum bir dolarlık yatırım yapabilirsin diyor arkadaşlar. Yani biz buraya bir dolar yatırırsak arkadaşlar, hesap makinesini açayım hemen. Matematiğimin kötü olduğunu söylüyorsunuz bu arada durmadan ama kı-, kırıcı oluyor biraz arkadaşlar. sıfır nokta bir, sıfır nokta sıfır bir dolar kazanıyorsunuz günde. bir dolar yatırırsanız buraya. Yani bunu üç yüz ile çarparsak arkadaşlar üç dolar kazanmış olacaksınız. Yatırımınız ya uzun vadede yüksek kazanç sunuyor bize arkadaşlar. Yüksek yatırım, yüksek kazanç. Buraya ne kadar yüksek yatırırsanız uzun sürede o kadar fazla kazanacaksınız. Yani sitenin olayı bu arkadaşlar. bir dolar iki dolar yatırınca çok fena kâra geçilmez. Ama tabii şöyle de olabilir. Öyle kenarda duran bir on beş yirmi dolarınız vardır. Atarsınız buraya arkadaşlar. Ara birkaç haftada bir girer toplarsınız. Onu da hesaplayalım hemen. Diyelim benim on beş dolarım var. on beş dolarımı yatırdım buraya. Tamam mı? Bir hafta sonra girdim. bir dolar olarak bir dolarını çek-, çekiyorum. Haftada bir dolardan, eee, dört haftada ayda dört dolar. dört ayda on altı dolar. Yani dört ayda kar yapmaya başlıyorsunuz. Mükemmel bir olay arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum yüksek yatırım yapacak kişiler için. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.